Dostlar merhaba. Terleten İkililer serisine birleşik yapı, birleşik zaman kavramlarıyla devam ediyoruz. Bu kavramları birbirine sıklıkla karıştırıyorsunuz. Bu dersimizde bu iki kavramı kesin çizgilerle birbirinden ayıracağız. Haydi ben notlarımı çağırıyorum. Sen de beğen tuşuna bas, dersimize başlayalım. Dostlar, notlarımız da geldi. Birleşik yapı, birleşik zaman, bu kavramları birbirinden ayırt edeceğiz. Ben bu konu anlatımının ücretsiz P D F dosyasını sizle daha önce toplulukla paylaşmıştım. Hocam ben edinemedim diyenler için bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan bilgisayarınıza, tabletinize indirip kullanabilirsiniz. Helali hoş olsun. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Birleşik yapı, birleşik zaman, birleşik zaman, birleşik çekim olarak da karşımıza çıkıyor. Birleşik yapı dediğimiz kavram ya sözcüklerle alakalıdır ya da cümlelerle alakalıdır. Yani birleşik yapılı sözcük vardır dilimizde, birleşik yapılı cümle vardır dilimizde. Birleşik zaman dediğimiz şey ise tamamen ve tamamen çekimli fiillerle alakalıdır. Yani bir fiilin iki tane kip eki almasıyla o fiilin ek fiil barındırmasıyla alakalı bir mevzudur. Birleşik zaman, birleşik çekim. Haliyle birleşik yapı başka bir şey, birleşik zaman, birleşik çekim başka bir şeydir. Bu kavramları birbirine karıştırmamamız lazım. Birbirinden oldukça farklı kavramlardır bunlar. Unutmayalım dostlarım. Şimdi önce şu birleşik yapı cümleyi nasıl ilgilendiriyor onu bir öğrenelim, onu bir aradan çıkaralım. Çünkü diğer ikisi sözcük olarak yapı, sözcük olarak birleşik çekim kelimeyle alakalı olduğu için onları karşılaştırarak anlatacağım. Ama şu birleşik yapı cümleyi nasıl ilgilendiriyor onu bir aradan çıkaralım hemen. Birleşik yapılı cümle dediğimiz tek cümleden oluşur ancak içinde yan cümleler barındırır. Eğer içindeki yan cümle bir fiilimsiden meydana geliyorsa, bildiğim her şeyi sizlere anlattım, anlattım cümlenin yüklemi, orası temel cümleyi oluşturur. Eğer yüklemin dışında bir fiilimsi görüyorsak ki bak şurada bir sıfat fiil var, bildiğim her şey derken içinde fiilimsi olan cümlelere birleşik yapılı cümle denir. Bu birleşik yapılı cümlenin çeşidi de girişik birleşik cümledir, unutmayalım. Eğer yan cümlemiz S S A kipiyle çekimlenmiş bir fiilse buna da şartlı bileşik cümle denir dostlar. Düzenli çalışırsan bu sınavı kolaylıkla kazanırsın. Kazanırsın yüklem temel cümleyi oluşturuyor. Şuradaki çalışırsan yan cümleyi oluşturur. Buna da şartlı bileşik cümle diyoruz.
Bir diğeri, eğer yan cümle cümle olarak cümlenin içerisinde nesne görevi üstlenmişse buna da iç içe kaynaşık cümle diyoruz. Nasıl yani? Sesimi duyan yok mu diyordu karşıdaki adam. Bakın, sesimi duyan yok mu? Bu bir cümle. Ama bu cümle başka bir cümlenin nesnesi durumunda, dikkat edin. Diyordu yüklem. Diyen kim? Karşıdaki adam. Ne diyordu? Sesimi duyan yok mu? Bakın cümle bütünüyle nesne görevinde. Eğer bir cümle nesne olarak başka bir cümleye bağlanıyorsa buna da iç içe kaynaşık cümle diyoruz. Bu da bir birleşik cümle çeşididir. Eğer ki yan cümle temel cümleye ki bağlacıyla bağlanırsa buna da ki'li bileşik cümle deriz. Duydum temel cümle. Unutmuşsun gözlerimin rengini, unutmuşsun yan cümle. Yani bu cümleyi şöyle söyleyebiliriz. Gözlerimin rengini unuttuğunu, yan cümle şuradaki gibi unuttuğunu duydum. Duydum temel cümle, unutmuşsun yan cümle, ki bağlacı bunları birbirine bağlamış. Buna da ki'li bileşik cümle diyoruz. İşte birleşik yapı kavramının cümleyi ilgilendiren olayı budur dostlarım. İçinde yan cümle olan cümleler birleşik yapılı cümledir. Cümle olayını gelin isterseniz kapatıp sözcük olayına bakalım. Şimdi birleşik yapılı sözcük nedir? Sözcük artı sözcük. Yani iki tane kelimeden oluşacak. Peki hocam bu birleşik yapılı sözcük hangi sözcük türüyle alakalıdır? Hepsiyle alakalıdır. Birleşik yapılı isim, birleşik yapılı sıfat, birleşik yapılı zarf, birleşik yapılı zamir, birleşik yapılı fiil. Bak, sözcük türlerinin tamamını ilgilendiriyor birleşik yapı. E gelin örneklere bakalım. Şöyle kalemin rengini değiştireyim. Yayın evi kitabın basımı için yardım etti. Bak şurada yayın evi var değil mi? Birleşik yapılı bir isim. Yardım etti, birleşik yapılı bir fiil. Birbirinize güvenmekten vazgeçmeyin. Birbirinize belgisiz zamir. Birleşik yapılı belgisiz zamir. Vazgeçmeyin. Evet, anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Akla karayı seçti bu boş boğaz adam olanları anlatırken. Akla karayı seçti deyim biçiminde birleşik fiil. Bu boş boğaz adam nasıl adam, boş boğaz adam nedir? Anlamca kaynaşmış birleşik sıfat. Nasıl adam? Boş boğaz adam. yüz yıllık çınar devriliverdi. E baktığımızda nasıl çınar? yüz yıllık çınar. Bakın bu da kurallı birleşik sıfattır. Yani birleşik yapılı bir sıfattır. Devriliverdi kurallı birleşik fiildir. Peki bugün onunla biraz ilgilenebilirsin. İlgilenebilirsin. İlgilenmek, bilmek, yeterlilik fiili. Yine kurallı birleşik fiil. Biraz, o miktar zarfı ve birleşik yapılı bir zarf. Ne zaman? Bugün, zaman zarfı, birleşik yapılı bir zarf. E gördüğünüz gibi dostlar, birleşik yapı dediğimiz zaman isimler işin içine girer.
Şu fiilleri hemen aradan çıkaralım. Yardım etmek isim artı yardımcı eylem, vazgeçmek anlamca kaynaşmış, akla karayı seçmek hem anlamca kaynaşmış olarak değerlendirilebilir, hem deyim biçiminde öbekleşmiş olarak değerlendirilebilir. Devrili vermek kurallı birleşik fiil, ilgilenebilirsin kurallı birleşik fiil. Bakın fiiller birleşik yapı oluşturabiliyor. İsim dedik birbirinize. Bakın zamir, zamir birleşik yapılı olabiliyor. Boş boğaz adam anlamca kaynaşmış birleşik sıfat. Sıfatlar birleşik yapılı olabilir. Yüz yıllık çınar kurallı birleşik sıfat. Sıfatlar birleşik yapı kurabilir. Bugün zarf, biraz zarf, zarflar da birleşik yapı kurabilir. İşte birleşik yapı dediğimiz şey budur dostlarım. Dikkat edin. E peki birleşik zaman neydi? Birleşik zaman fiil ister basit yapılı, ister birleşik yapılı, ister türemiş yapılı olsun fark etmez. Bir fiilin birden fazla kip eki almasıyla alakalıdır. Ve birden fazla kip eki alıyorsa orada mutlaka ek fiil vardır diyoruz. E o zaman gelin fiillere bir bakalım. Romandaki olaylar gerçek üzerine kurulmuştu. Bir gün ansızın çıkıp geleceğini hissediyordum. Kazayı ufak sıyrıklarla atlattığına şükretsen, soğuk havada çok ince giyinirsen hasta olursun. Bak fiilleri alıyorum. Tanıştığına çok memnun olacakmış. Memnun olmak, evet. Şimdi baktığınız zaman kurulmuştu. Bak iki tane kip eki var, görüyor musun? Kurulmuş idi şeklinde açılır. Hissediyordum, hissediyor idim. Şükretsen, şükretsen. Aa, burada bir tane kip eki var. Bak olmadı. Giyinirsen, ha bu olur. Giyinir geniş zaman, giyinirsen, giyinir isen, buradan da birleşik zaman çıkar. Hasta olursun, olur. Olur. Burada bir tane var. Memnun olacakmış. Ha, iki tane var. Olacak imiş. Bak ek eylemleri de görüyoruz. E dolayısıyla kıymetli dostlarım bakın çizdiğimiz fiillere dikkat edin. Kurmaktan kurulmak yapısı türemiş. Hissetmek yapısı birleşik. Şükretsen yapısı birleşik. Giyinirsen giymekten giyinmek yapısı türemiş. Hasta olmak yapısı birleşik. Memnun olmak yapısı birleşik. E zaman olarak baktığımda kurulmuştu. İki tane kipeki gördüm, birleşik zamanlı. Hissediyordum, iki tane kipeki gördüm, birleşik zamanlı. Şükretsen olmadı, tek kipeki var. Bu basit zamanlıdır. Basit birleşik yapılı, basit zamanlı bir fiildir. Giyinirsen giymekten giyinmek türemiş yapılıydı. Zamanına bakıyorum, giyinirsen. Ha, birleşik zamanlı türemiş yapılı. Hasta olursun, hasta olmak birleşik yapılıydı. Hasta olursun, burada tek kipeki var, basit zamanlı. Birleşik yapılı, basit zamanlı bir fiil. Memnun olacakmış. Memnun olmak birleşik yapılı bir fiildi. Olacakmış. Aynı zamanda da birleşik zamanlıdır. Memnun olacak deyip bıraksaydı basit zamanlı olurdu. Dolayısıyla birleşik zamanlı, birleşik çekimli fiil kip ekleriyle alakalıdır. Birleşik yapılı sözcük, fiil de bunun için içine girer.
İki tane kelimenin birleşmesiyle oluşur. Unutmayalım dostlarım, bu kavramları birbirine karıştırmayalım. Şimdi bu cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Birleşik yapılı bir cümledir. Ha, böyle dediği zaman ilkten bir fiilimsi arayın cümlede. Bakın bakalım fiilimsi var mı? Bugünden itibaren anladığım konuları bir deftere not edeceğim. Şurada anladığım diye bir fiilimsi var. Doğru mu? Evet. Yani yan cümlesi var. Yani birleşik yapılı bir cümledir ifadesi doğru. Birleşik yapılı birden çok sözcük vardır. Şimdi şurada bir not edeceğim diye birleşik fiil var. İsim artı yardımcı eylemle kurulmuş. Bir de şurada bugün diye bir zarf var. Birleşik yapılı bir zarf. Dolayısıyla birleşik yapılı birden fazla sözcük. Bu da doğru. Zarf olabilir, zamir olabilir, isim olabilir, her şey olabilir. Ad tamlaması vardır. Ha, konuya yeni bir şey eklemiş olalım. Bugünden itibaren anladığım konuları bir deftere not edeceğim. Nasıl konular? Anladığım konular sıfat tamlaması, bir defter. E bu da sıfat tamlaması. Ben burada ad tamlaması göremedim. Sıfat tamlaması vardır. Evet, bir defter. Anladığım konular tamam. Olumlu fiil cümlesidir. Not edeceğim. Evet, olumlu. Not etmek bir fiil. Dolayısıyla fiil. E, bu da doğru. Ad tamlaması vardır diyor. Yanlış, cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı birleşik fiil vardır? Abo. Şimdi yapısı birleşik olacak, zamanı da birleşik olacak. Bonus soru bu bak. Kimler doğru yaptı yorumlarda konuşalım. Şimdi e o zaman fiilleri bir bulalım mı? Önce o fiillerin yapısını bir inceleyelim, irdeleyelim isterseniz. Kendisi hakkında söylenenlere asla kulak asmazdı. Kulak asmazdı. Deyim biçiminde birleşik fiil. Ona aldığım hediye yine kaybetmiş, kaybetmek isim artı yardımcı eylem. Eğer beni sorarsa görmediğini söyle ve sorarsa. Değil mi? İki tane fiil var burada. Birden karşıma çıkıverdi bu yaşlı adam. Çıkıverdi. Sorulan soruların hepsini doğru bilmiş, bilmiş. Evet, fiilleri bulduk. Şimdi bu fiillerin içerisinde birleşik yapılı olanlar hangileri? Şimdi söyle olmaz. Sorarsa olmaz. Basit yapılı. Bilmiş, basit yapılı geçtim. Çıkıvermek, kaybetmek, kulak asmak. Evet, bunlar birleşik fiil. Peki birleşik zamanlı, yani iki tane kip eki olan. Kaybetmiş bir tane kip eki var. Çıkıverdi bir tane kip eki var. E kulak asmazdı. Hemen olumlu yap. Kulak asardı. Ha, geniş zamanın hikayesi biçiminde. E dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak. Şunu da bir söyleyeyim size, anlatmadan geçmiş olmayalım dostlar. Eğer bir fiilde iki tane kipeki varsa ikinci ek dı ise kurulmuştu, hikaye birleşik zaman.
Eğer mışmışse mesela olacakmış rivayet birleşik zaman. İkinci ek eğer S S ise şart birleşik zaman olur. Giyinir sen şart birleşik zaman. Peki hocam neyin hikayesi rivayeti şartı? Hemen kendinden önceki ekin. Mesela şu hikaye birleşik zamanıydı. Geçmiş zamanın hikayesi. Bu şart birleşik zamanıydı. Dikkat edin. Geniş zamanın şartı. Bu rivayet birleşik zamanıydı. Gelecek zamanın rivayeti. Hemen kendinden önceki ekin rivayeti, hikayesi, şartı şeklinde değerlendiririz dostlarım. Evet. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için destekleriniz gerçekten çok önemli. Sağ olun, var olun dostlarım. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.